Evet.
Sırada ne var? Soru şu. Aa, bu biraz beni de ilgilendiriyor.
Bismillah.
Evet.
Hmm.
Beni ve bütün boğaları.
Aa.
Boğa kadını ilişkilerinde hangi hataları yapmamalı?
Aa güzel.
Boğa çok sahiplenen bir burç. Şimdi sen hani kendini dışarı koy. Çünkü Nur'un yükseleni ikizler aslında çok iyi bir karışım. Ben onu çok iyi biliyorum haritasını. Ama sahiplenmeyi seven bir burç Boğa burcu ve Boğa burcu için bu hayatın en önemli konusu güvende olmak. Yani hareket etmiyor boğalar, adım atmıyorlar. Yani biraz hayatlarını değiştirmek, kendilerini değiştirmek, biraz törpülemek bu gibi konulara biraz kapalılar. Ee, çok küçük yaşlar itibariyle hayatlarında ve ailelerinde ne gördüyse o doğrultuda gitmeyi seviyorlar. O yüzden risk almıyorlar hayatım. Risk almaya e, başlasınlar. Evet çok güzel, harika yemekler yapar, sevdiği insanı çok mutlu eder. Çünkü boğa kadını Venüs yönetimindedir.
Doğru.
Venüs ilişkilerin gezegenidir.
Anlat anneciğim.
Yani ilişkiyi iyi bilir boğa kadını. Ben hiç mutsuz olan bir boğa kadını görmedim. Kolay kolay mutsuz olmaz. O bir şekilde kendine mutlu olacak bir yol bulur. Ama işler çıkmaza girdiğinde inatlaşmalar, hırçınlıklar, boğa kadını gözüyle yaptırır biliyor musun Nur?
Aynen öyle.
Evet bir bakışıyla.
Böyle çimdiri verir mesela e, eşini ve gözüyle böyle öyle bir bakar ki o an böyle adam ne yapacağını bilemez.
Bir bakışıyla. <laughs> El ayağına dolaş.
Yani bunları yapmama, biriktirmemek. Dan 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 ya sen bana burada bunu yapmıştın kardeşim ya ben burada çok üzüldüm diyebilmek.
Evet.
Boğa biriktirir biriktirir bir gün bir bardak su istersin dünyayı yıkar bir de arkasına bakmaz.
Doğru.
Kesinlikle arkasına bakmayan bir burç.
Biriktirme. Evet.
Hiç çok hırçın. Çok sahipleniyor ama bitirdiği zaman da mümkün değil.
Evet.
Peki bu bu kadar ketum olunmalı mı sence ilişkide? Ketum ve ne- ne derler ona?
Şimdi
Yani bu kadar çok sert ve sivri olunmalı mı?
Hı hı. Hayır. Bazı kırmızı çizgiler vardır. Bazı davranışlar vardır orada geri dönüş olmaz. Ama boğa kadının benim gördüğüm, şahsi hayatımda da gördüğüm bir noktası var. O noktada ufacık bir konuda bile arkasını dönüp gidebiliyor. İletişime o noktada kapalı. Oysa bazı konularda iletişimle çözülebilmeli.
Hı hı.
Karşı taraf da hataya açıktır. Karşı cins de hata yapabilir. Kırmızı çizgilere dokunmasın yeter.
Ama bak çok güzel bir şey söyledim. Boğa insanının kadını ve erkeği iletişimde problemi var zaten.
Evet, evet.
Yani tutuyor.
Tutuyor.
Hep boğaz bölgesinden sıkıntı yaşar boğalar.
Evet.
Bak bir boğa yanında şunu yapıyorsa bir müddet sonra
Çok doğru ya. Çok doğru ya. Hı. Yandın sen kaç oradan.
bir şey diyemiyordur. O içine atıyordur, biriktiriyordur. Ben mesela çok çalıştım boğalarla ve hemen anlıyorum ve e, güven problemi. Mesela kilo alıyorsa muhakkak o güven probleminden kaynaklı olarak o kiloyu alır. Yoksa boğalarda bir sıkıntı yok. Hele aşkı, ilişkiyi en iyi yaşayacak burç.
Bir de karakterleri çok güçlü benim gördüğüm.
Çok.
Boğa kadını çok güçlü. Yani mesela çok vefalı dost olur.
Çok.
Boğa ile arkadaşlık çok acayiptir. Ben hiç onunla, onunla ilgili bir eleştiri duymadım bak. O kadar kadınla
Çok da
Peki.
çalıştım.
kıskanç olur.
Boğa arkadaşın olsun.
Şimdi boğa konuşulunca Nur Hanım sizin burcunuz da bu kadar uzun tuttunuz olmasın diye diğer soruya geçiyorum.
Çok kıskanç olur. Hadi geçelim, geçelim tamam.
Tamam mı? Sanki böyle torpil yapıyormuşum gibi olmasın ama yani ama şey çok güzel ya değil mi?
Oğlak'ta da aynısını bekliyorum şahsen. Bekliyorum yani.
İnsan kendi burcunu nasıl dinlemek istiyor? Sizi çok iyi anlıyorum ama süremiz de yani sorular çok olduğu için her e, soru üzerinde kısıtlı süremiz var.
Hepsine de yapalım.
Aslan kadınıyla Başak erkekleri şu anda ekran başındaysa mutlu olmak için böyle bir beraberlikte ne yapmak gerekir? Hem burcundan hem tavrından dolayı konuşalım.
Evet.
E, şimdi aslan bilen bir burç.
Evet.
Her şeyi bilen bir burç. Yani yönetmeyi seven bir burç. E, aslan kadını e, organize etmeyi çok sever ve tabii ki o ilişkide ön plana çıkacak olan aslan kadını. Ama Başak erkeği de her şeyi didikleyen bir erkek.
Evet.
Her şeyi yine bilen bir erkek. Bu noktada bir tarafın geri adım atması lazım. Ve burada da bu geri adım atacak olan kişi bana kalırsa Başak erkeği olacak.
Aslan atmaz ki.
Hmm.
Aslan geri adım atmaz ama şimdi Başak erkeğinde de şöyle bir e, yöntem vardır.
Mümkün değil.
Bak Adil bu çok hoşuna gidecek. Toprak erkekleri, Başaklar, Boğalar ve Oğlaklar için söylüyorum özellikle.
Hı hı. Oğlak.
Toprak erkekleri karşı tarafın güven mekanizmasını yerle bir eder.
Evet.
Kendi güven mekanizmasını oluşturur.
Tamamen öyleyiz.
Nasıl yapar bunu? Ne yaparak yapar?
Nasıl yapar? Sen kendini çok iyi hissediyorsun. Aslan kadını gösterişlisin. Böyle yapar. Bununla mı gideceksin?
Aa,
<laughs> bir cümleyle yıkar, bir
Bunu mu giydin?
ay ne
cümleyle.
Bir cümle.
gülüyorsun? Ne sinir bozucu.
Bir cümleyle yıkar.
Evet.
Hay niye gülüyorsun onu anlamadım.
Hayır ama çok doğru.
Bir şey söyleyeceğim bu kadın için çok yaralayıcı ve çok onur kırıcı bir şey.
Çok doğru. Ama çok doğru teşhis.
Evet bir cümleyle bak bir cümle. Bu mu? Bitti. Aa ne var ayol üstümde dersin.
Dinamitler vallahi dinamitler söyleyeyim.
Peki ne yapmak gerekir?
Gerçekten öyle.
Mesela kocan sana böyle yaptı. Giyindin, süslendin, düğüne gidiyorsun, yemeğe gidiyorsun. Aa kıyafetim bu mu dedi. Ne yapmak lazım?
Aa bu mu dedi mesela. Ne yapmak lazım? Buyur.
Şimdi bir kere bir kocanın bu şekilde yaklaşmaması lazım. Bak hiç hoş değil. Çünkü şudur erkeklerin doğru tavrı. Özellikle kıyafet konusunda erkeklerin çok yanlış yaptığını düşünüyorum. Bak çok müracaata çok eleştiri geliyor bu konuyla ilgili. Size şöyle bir şey söyleyeceğim. Hayatım bu elbise çok yakışmış ama geçen gün giydiğim bir elbise vardı ya. O çok güzel. Aslında onu giysen var ya o çok bu da çok güzel. Ama o tam seni tamamlıyor tam o elbise diyerek onu yönlendirmeniz daha güzel. Bir kadına aa bu olmamış denmez. Yıkıyorsunuz çünkü kadın bunu unutmaz. Kadın öyle bir varlık değil. Doğru mu?
Doğru.
Unutmaz bunu. Yanlış yaklaşım. Kendi mezarınızı kazmayın yani. Ben size açıkça söyleyeyim. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Aslan kadını bir eleştirim var naçizane. Bana bugüne kadar alfa bir erkekle ilgili seansa gelmedi.
Alfa bir erkek ne demek?
Anlatayım. Alfayı hiç sevmez aslan. Hep nerede yönetilebilir bir adam. Nerede böyle biz hımbıl deriz. Hımbıl bir adam. Nerede böyle onun sözünden çıkmayacak bir adam. Ya da aslan şunu çok seviyor.
Kılıbık mı diyorsun yani?
Ya ben bunu bu şekilde söylemek istemiyorum. Şimdi canlı yayında gergin dakikalar yaşanma lütfen.
Ama anlamıyorum ben alfa erkeği ne demek?
Humble deriz biz. Biz humble deriz. Bizim dünyamızda onun adı humble. Şimdi alfa şu. Kendi ayakları üzerinde duran. Bak bak kendi ayakları üzerinde duran. Hayatını kurmuş. Güçlü bir karakter. Maço falan demiyorum. Sert de demiyorum. Güçlü bir karakter. Ben kararlarımı alırım. Hayatıma yön veririm diyen bir karakter aslan kadını sevmez. Çünkü aslan kadın şunu sever. Bir adam kendini tamamlamamış olsun gideyim ben onu güzel bir noktaya getireyim.
Yani aslan kadını yönetici, yöneteceği adam mı sever?
Ben onu oluşturayım. Doğru muyum? Doğru. Yöneteceği adam sever ve o adam onunla başarılı olsun. Ben de bu adam da benim başarı hikayem olsun der. Böyle ben, ben böyle görüyorum. Aslanlara söyledim ya bir kez de bir alfa ile gelin daha.
Başak erkeğe yönetilebilir mi?
Ee, Başak erkeği yönetilebilir tabii ki.
Yani aslanla Başak ilişkisi güzel olur mu?
E, genelde e, Başak bir şekilde e, aslanın bazı hareketlerini kısıtlayacaktır e, aslan kadınının. E, çünkü toprak ateşi söndürür.
Hmm.
Yani aslan burada o, e, mesela neden olmaz? Mesela en dikkat etmeleri gereken konu aslan gösterişli bir burç. Harcamayı sever.
Çok doğru.
Harcatmayı da sever. Başaksa biraz ekonomik diyelim ona. Başaklar, oğlaklar
Cimri mi yoksa?
Cimri demeyelim.
demeyelim, tutumlu diyelim.
Cimri midir Başak erkeği?
Hadi tutumlu diyelim.
Evet yani cimri.
Cimri cimri.
Şöyle cimri e, hesap ve kitap önemlidir Başak için, Başak erkeği için ve der ki yani niye gereksiz yere bunu yapayım?
Çok.
Hani bir doğum günü için.
Hmm.
Hmm, hadi doğum günlerini geçtim. Bu haftanın bir günü için. Daha güzel bir şey harcayalım hayatım der. Orada biraz birbirlerine girebilirler. Buna dikkat etsinler.
Bilelim ve öyle hareket edelim. Yani aslında insan hayatta ne istediğini bilirse, beklentilerini bilirse dolayısıyla yaşam daha da kolaylaşıyor.
Kesinlikle.
Ee, ekranları başına yeni geçen sevgili seyircilerimiz, ilişkilerimizde tavrımızdan dolayı mı yoksa burcundan dolayı mı hata yapıyoruz? Nerede hata yapıyoruz? Ee, ilişkiden ne bekliyoruz? Bir tarafta e, evlilik ve ilişki terapisti sevgili Adil Yıldırım, bir tarafta da astrolojinin gerçekten prensesi sevgili Hande Kazanova ile ilişkilerimizi masaya yatırıyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sizden gelen sorularla tabii.
Aklıma gelmişken bir şey söyleyeceğim. Mesela bana bireysel çalışmalarda, koçlukta şöyle bir şey geliyor. Ben burçlara inanmıyorum. Ya bir insan olabilir inanmayabilir ama doğduğu gün bir tesadüf olabilir mi? Bütün bu gezegenlerin, bütün bu yıldızların durumu, o andaki pozisyonu bir tesadüf olabilir mi? Saatine, saniyesine kadar ve ben bugüne kadar burçların hep tuttuğunu gördüm.
Bir de şöyle yapalım.
İlişkiler hep tutuyor.
İnanmayanlar bile yani inanmıyorum ama yani bir e, kulağınızın bir ucuyla bir dinleyin bakalım.
Tutuyor yani. Dinleyin.
Yani belki bir şey ilişkinizle ilgili bir şey ucundan bir ipucu yakalarsınız ve
Göreceksiniz ki bağlantı var.
Yakalanır.
ilişkinizi düzeltirsiniz. Şimdi gözü tok, her şeye kanaat eden Türk kadınıdır. Tamam mı? Ben bir kere onu söyleyeyim yani.
Kesinlikle.
Yani hiçbir şeyimiz olmasa bile o yemeği ortaya çıkartırız. Kocamızın her zorluğuna göğüs geririz. Ger- gerçekten biz Türk kadınları başka. Aa, Şimdi ama genel olarak kadın erkekten bahsediyoruz. Gözü tok ve her şeye kanaat eden burç hangisi?
Ee, var öyle burçlar. Ee, yine yengeçleri söyleyeceğim ve oğlak burçlarını söyleyeceğim.
Oğlak öyle, oğlak öyle.
Mesela oğlak burcuna 5 lira ver de ki bir haftayı geçireceksin.
Geçiririm.
Pazarı yapacaksın, onu yapacaksın. Üstüne 1 lira arttırır.
Geçiririm. Evet.
Üstüne 1 lira arttırır.
Sen cümleye girdiğinde beni anlatıyor dedim. Gözü tok şu bu falan filan. Direkt oğlaklar biz öyleyiz. Yanlış anlama. Tevazu yok oğlakta bu konuda. Gerçekten inanılmaz derecede tamak ya. İnanılmaz.
Şimdi ben kadını olarak söylüyorum.
Yanlış anlamayın Adil Yıldırım kendini övmüyor sakın.
Hayır bir de şunu da hemen araya girmek söylemek istiyorum. Ben kadını için söyledim.
Abi bir dakika.
Ha,
Bir dakika.
Erkeği de öyle.
sağ ol.
Hayır, oğlak erkeği amaç ve hedefleri için çalışan hırslı erkeklerdir.
Doğru.
Zirveye çok çabuk gözünü diker ve çıkar.
Doğru.
Hepsine doğru diyorsun.
Güzel söylüyor. Bana doğru esiyor şu an. Buradan esiyor.
Bak o zirve amaç hedef dedim ya bak şu an çok hoşuna gitti.
Şöyle esiyor. Oo, çok güzel ama oğlaklar
Esiyor diyor bak bak.
Ama her şeye kanaat eden Oğlak Burcu kadın.
öyle yani.
Evet oğlak burcu kadını yani gerçekten yengeç kadınları, oğlak kadınları boğada da vardır o.
Yengeç.
Eğer seviyorsa gözü toktur.
Çok doğru.
Aynı zamanda buna başağı ekleyebiliriz. Ee, hani mesela hani aslanlar, akrepleri ekleyebiliriz. Akrep de öyle. Mesela Türkiye'nin aslında bir gün Türkiye'nin haritasını da inceleyelim. Çok keyifli olur. Türkiye'nin mesela neden haftaya
Haftaya inceleyelim. Haftaya Türkiye'nin haritasını inceliyoruz.
Hande, Hande.
Hande Kazanova ile haftaya Türkiye'nin haritasını inceliyoruz.
inceleyelim çünkü Türkiye'nin haritasında Venüs Akrep burcu. Yani o yüzden seven insan kıskanır diyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Seven insan peki kıskanmalı mı?
Kıskançlık belli bir seviyede kesinlikle olmalı. Bak belli bir seviyede. Sahiplenme olmalı, ilişkiyi sahiplenme olmalı ve hafif kıskançlık da olmalı. Ben kadınlara buradan soruyorum ya. Hiç beni kıskanmasını istemiyorum, hiç merak etmesin diyen bir kadın olabilir mi? Olur bu ilgisizliktir. Kız şöyle bir erkeklerde vardır.
Diyen erkek var mı?
Aman abi beni kıskanmasın. Aman abi ben kafama göre takılayım der yani. İlla bir çapkınlık yapacağı anlamında değil. Çünkü erkekler ilgi istemez bir ilişkide. Erkek ne ister biliyor musun? Uyum.
Ne ister?
Erkeğin istediği kadında aradığı uyumdur. Kadının aradığı ilgidir. Ka- Ya ilk nokta budur. İlgi ister kadın, erkek uyum. Bana uyumlu olsun.
Uyumdan, uyumu biraz açar mısın?
Şöyle anlaşabildiğim bir kadın
Uyumdan kasıt ne?
Güzel anlatıyor.
olsun. Bak erkek şuna bakar. Espri yaptığımda gülüyor mu bu kız? Gerçekten bu önemlidir erkek için. Bak erkekler bu kadar basit varlıklar. Espri yaptığımda gülüyor mu? Bunu mizah anlayışım aynı diye yorumlar. Yani benimle uyumlu mu? Birlikte gülebiliyor muyuz? Ben işte ne bileyim Kütahya'ya gitmek istiyorum gezmeye. Geliyor mu Kütahya'ya? Buna bakar, uyuma bakar. Ya birlikte aynı yerlerde keyif alabiliyor muyuz?
Hı hı.
Aynı müziği dinliyor muyuz? Aynı filme gidiyor muyuz? Erkek buna bakar. Uyumlu mu bu kız benimle? Ama kadın ilgiye bakar. Biz buraya nereden geldik? Başkaydı soru. Bak şimdi
Hayır hayır çok güzel bir nokta oradan geldi.
Hayır olur mu canım? Çok güzel bir noktadan geldik.
ben başka bir şey... Çünkü ilk soru neydi? Başka bir şey anlatacaktım ben.
Gözü tok her şeye kanaat eden burçtan bahsediyorduk.
Ha, oğlak.
Bu konuyu buraya geçsen getirdin konuyu buraya.
Peki tamam ben susayım.
Peki o zaman soruyu değiştiriyorum. Aşka hiç inanmayan, aşka hiç aşka uzaktan yakından ilgisi olmayan, romantiklik nedir bilmeyen, aynen soru böyle sorulmuş çünkü.
Ha.
Romantiklik nedir bilmeyen burçlar hangileri?
Meşe mi?
Oğlak mı?
Ama şimdi işte şimdi olmadı.
Aa, sen o zaman bir dakika.
İşte şimdi olmadı. Şu anda ben yani meşe burcu diyecektim.
Ha bir dakika. Hande gerçekten oğlak mı?
Meşe yerine oğlak dendi.
Oğlak.
Ee, burada şu an
E sen çok romantik.
Ben oğlakların hiç e, kendi kontrolünü kaybedip de bir aşkta hani aşka kapıldıklarını görmedim.
şu an kalbim kırıldı biraz. Ama ama hani de doğru söylüyorsun.
Kırılmasın.
Oğlağın algısı genelde bu. Duygularını aslında şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Göstermiyor.
Bizde şöyle bir şey var. Duygu çok yoğun. Ama bunu göstermek zayıflık mı? Yani zayıflık olarak algılanıyor oğlakta. Oğlak erkekler öyle.
Evet.
Yani duygu yok değil, duygu var. Ama mesela bakıyorum bankacılık sektöründe bile yüzde kırk oğlak. Neden bu bir tesadüf değil? Ciddi, disiplinli, çalışan adamlar.
Değil.
Ama duygunu da göster abi. Kadın çünkü bunu görmek istiyor duyguyu. Yani bu doğru bir şey değil. Oğlaklarla ben aynı masada oturduğumda bana ne diyorlar biliyor musun?
Terledin hayatım biraz teriniz.
Evet şu an beni terletiyorsunuz. İki prensesin arasında terliyorum ben şu an canlı yayında. Lütfen papatyalar beni bak Buradan beni kurtarın. Şöyle söyleyeceğim. Ben oğlaklarla oturduğum zaman bana diyorlar ki sen bizden değilsin. Çünkü terazi beni yumuşatıyor. İkizler ve terazi.
Evet doğru.
Ama bir adam oğlağa oğlaksa duygusunu kesinlikle yani kessen onu seviyorum demez.
Demiyor.
Ve bu sağlıklı değil. Çünkü duygularınızı söylemeniz lazım. Bu arada yeri gelmişken her gün seni seviyorum demek doğru değil. Ama hiç dememek de doğru değil. Seni seviyorumu doğru bir anda söyle. O gün batımında söyle. O gün batımında iş toplantısını anlatma kadına. Yani seni seviyorum de. Seni özlüyorum de.
Ayol gün batımını beklemene gerek yok.
Sensizlik bana...
Eve gel söyle yani.
Söylüyorum. Gün batımına gidiyor adam iş toplantısını anlatıyor. Böyle bir şey var mı ya?
Peki bunu, bunu ama biraz irdeleyelim.
Oraya gitmiyor bile.
Ee, aşka hiç inanmayan yani aşkla uzaktan yakından ilgisi olmayan burç oğlak dedin. Başka var mı ekleyeceğin?
Oğlakların çok katı olduğunu düşünüyorum ben e, duygularını ifade etmekte.
Doğru.
Yine mesela İkizler Burcu çok fazla aşka inanmaz. Aşkın kendisine inan inanır İkizler Burcu. Yani o olguya inanır. Mesela o karnında kelebekler uçuyor ya mesela onu sevdiği için Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma önemli değil İkizler Burcu için. O olgunun kendi içerisinde olmayı seviyor.
Aşka aşık yani.
Aşka aşık, onun gösterdiği semptomlara aşık. Mesela İkizler Burcu'nda bu işin içerisine katabiliriz. Bu iki burç biraz daha diğer burçlara göre soğuk yaklaşıyorlar. Kova burcunu da katabiliriz. Kova da biraz fazla aklını çalıştıran bir burç olduğu için kovayı da katabiliriz. Diğer burçları atıyorum.
Özetle oğlak çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Oğlak, ee, balık, kova.
Evet.
Balığı katabiliyoruz değil mi buna? Balıkla ilgili bana şu çok geliyor.
Balığı katmıyoruz. Aşka inanıyor balık.
Katmıyor muyuz? Yok duygularını ifade etme anlamında balık güçlü mü Hande?
Romantik. E, duygularını ifade etme anlamında balık uçar.
Hadi ya.
Çok acayip e, hayalperest bir insan.
Söyleyebiliyor. Hayalperest evet.
Hayalperest.
Bir de küsme var balıklarda. Bana bu çok geliyor.
Alınganlık var.
Alınganlık çok var ve küsüyorlar. Kadınlar çok söylüyor.
İçerleme var. Evet.
Kocam balık küsüyor, küsüyor.
Ama aşka inanmayan diyemeyiz çünkü aşka inanır. Balık insanı erkeği de kadını da bir gün aşkın gelip onları bulunduğu yerden çıkarıp en istedikleri yerlere koyacağına inanır.
Tamam. Tabii tabii. Kurtaracağını düşünüyor.
Bütün terazilerin doğum gününü kutlayarak bu soruyu soruyorum. Bu biraz seni de ilgilendiriyor sevgili Hande'cim bu soru.
Haydi bakalım. Evet.
Terazi kadını aşktan ne bekler?
Şimdi ilişkiler dendiğinde iki kadın var ki bu iki kadın Venüs tarafından yönetiliyor. Biri e, Boğa burcu. Boğa burcu Venüs'ün daha pratik ve daha elle tutulur yönlerini temsil ediyor. Mesela çünkü Venüs aynı zamanda paranın da gezegeni. Mesela Boğa daha bu tarafla bağlantılı, pratiklikle, güzellikle bağlantılı. Terazi ise sosyallikle bağlantılı. Sorumuz neydi? Terazi burcu kadını.
Terazi kadını aşktan ne bekler?
Terazi burcu aşktan <clears throat> kesinlikle ve kesinlikle zerafet bekler.
Evet çok doğru.
Aşktan zarafet nasıl bekleriz?
Yani aynen hani belki bunu balık burçlarına söyledik ama romantizm terazi kadını için de geçerlidir. Yani sevdiği insan onu günde iki kere arayacak, akşam geldiğinde aşkım geldim diyecek, öpecek, mesajı ince.
İnce olacak erkek, ince olacak erkek, ince ince.
Sosyal çünkü bu bak bu burcun insanı Nur.
Aynen.
Hep terazi kadını. Hemen anlarsın. Yumuş, konuşması bile yumuşacıktır.
Çok doğru ya.
Senin gibi.
Evet.
Çok zarif değil mi?
Çok doğru ya. Çok zarafet işte.
Ve, ve beni mesela kaybetmenin ben eşime de söylüyorum. Beni kaybetmek istiyorsan yapacağın tek bir şey var. Hani gözüme tabii ki bir şeyleri sokma ama kaybetmek ya da hani istemiyorum artık de- demeden bana şunu yapsan ben zaten giderim. Mesela küfret.
Ters konuş.
Hiç gelemez terazi. Kabalığa hiç gelemez.
Kabala asla gelemem.
Asla gelemez terazi kadını.
Bir yüzündeki bir değişimi göreyim. Bana sesi biraz tonu çıksın bitti benim için mesela.
Yani terazi kadını zarif kadın.
Evet.
Zarafet, zarafet.
Zerafet. Ama ilişkilerinde kendileri bazen o zerafetliği zorluyor. Ona biz kadife yumruk deriz.
Ne gibi?
Oo.
Yani böyle kadife gibi durur böyle bir yumruk çakar tabii.
Ne güzel bir tabir. Kadife yumruk çok güzel bir tabir.
Tam terazilerin tabiridir.
Ben bunu kullanırım.
Kullan tabii ki.
Bana şu an malzeme verdin. Kullanırım ben bunu.
Yani mesela terazi kadını inişli çıkışlıdır. Yani 5 dakikada sinirlenir karşı tarafı içini böyle öp diye döker sonra 5 dakika sonra geçer. Ama karşı tarafın kalbini kırabilir.
Evet.
Kadife yumruken.
Ne kadar güzel ya.
Vay be.
Ne kadar güzel.
Peki balık kadını hangi burçlardan uzak durmalı? Yani bir balık kadını incinmemek için şöyle söyleyelim. Şu burçtan, şu burçtan, şu burçtan uzak dur, canın yanabilir. Hangileri?
Ya ben direkt söyleyeyim mesela yay ve ikizlerden uzak dursun balık kadını.
Evet, hiç gidemez onlar.
Hiç olmaz.
Hiç olmaz.
İkisi de e, biri Jüpiter tam yayla çok güzel gezerler, dolaşırlar, hani hayatı keşfederler. Ama ikizler burcu mantık burcu. İkizler burcu bir müddet sonra ya uf amma ağladın, amma bunu yaptın vesaire diye karşı tarafın daha da fazla kalbini kırar. Başak da, ay evet Başak'la çok güzel bir çekim olabilir ama Başak burcuyla da çok fazla amma ağladın der.
<laughs> Ama ağladın der değil mi? Doğru ama. Gerçekten öyle.
Yani ben şu an tam böyle ters tabirler kullanıyorum ama tam bana hep söyledikleri o tabirleri aktarmaya çalışıyorum izleyenlere.
Ama doğru.
Çünkü balık burcu en ufak bir şeyde gözyaşı buradadır mesela yengeçlerde de öyle burada.
İkizler alınganlığa gelemez ki.
Hiç gelemez. Anlamaz.
İkizlerin, ikizlerin olayı hayatı yaşamak, anı yaşamak, carpe diem.
Evet. Evet.
Olayı bu ve sonuna kadar da hayatı yaşar. Farklı denemelere açıktır, gider. Hiç kimse Hindistan'a gitmez o gider, yapar yani korkusuzdur. Ama şimdi balık alınır. Balık selam vermesen alınır bana selam vermedi diye. Kafada çünkü alınacak bir şey arıyor. E şimdi dolayısıyla ikizlerle hiç anlaşamaz. Mümkün olmayan bir şey.
Şimdi kuruyor balık.
Kuruyor. Kafada kuruyor.
Ya hayal gücü çok, yalnız bir şey söyleyeyim mi? Hayal gücü çok kuvvetli.
Devasa, inanılmaz.
İnanılmaz. O yüzden sen bir şey yaptın, geldin burada.
İnanılmaz bir hayal gücü.
Ben Adil'i eskiden tanıyorum. Kafanı şöyle yaptın. O oradan onu alır. Nur sana bir şey söyledi, bu tarafa döndü.
Senaryoyu kurar.
Hop, Başlar orada. Pıt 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 pıt. Oy Nur bir bilmem ne o ona bir şey söyledi orada.
Ama bu da ilişkinin bitmesine neden olmaz mı?
İşte
Yani bu kadar çok kafada kurmak, bu kadar çok karşısındakinin yerine düşünmek ilişkiyi yıpratmaz mı?
Evet, aynen.
benim gördüğüm, çok doğru söyledim. Balığın en iyi anlaştığı burç benim gördüğüm naçizane yengeç. Balıkla yengeç aynı dilden konuşuyor.
Doğru.
İkisi de su grubu ama ben burada yeri gelmişken bir şey soracağım. Çünkü akrep arkadaşlarım var sorar mısın dediler. Kız olsun erkek olsun. Akrep neden su grubunda? Akrep su hayvanı değil ki. Ayrıca akrep balık ve yengecin özelliklerini taşımıyor. Gerek yengeç gerek balık çok alıngan ama akrep kadını bambaşka bir kadın.
Adil Bey bu güzel sorularınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ama bir şey soracağım onu yakalamışken sormalıyım.
Doğru söylüyor.
Ama
Ya yanlış
Çok doğru.
ama onu şöyle yapalım.
anlama. Yanlış anlama.
Ee, akrep neden su grubunda mı? Bir kere bir şey söyleyeyim.
Hayır. Akrep su.
Grupları öğrenelim. Gruplar ne hangi neler?
Hemen söyleyelim. Ee, ateş grubuyla başlıyor. Ateş grupları Koç, Aslan, Yay.
Tamam.
Toprak grupları Boğa, e, e, Başak ve Oğlak.
Hı hı.
Hava grupları İkizler, Terazi, Kova.
Ve tabii ki su grupları yengeç, akrep ve balık.
Evet.
Şimdi evet su grubunda biz hep bunu çok sorguladık ettik ama iki tane türlüsü var.
Değil mi?
Yani sonuçta nemli ortamlarda yaşıyor akrep e, burcu.
Evet.
Ve şunu da söyleyelim mesela çok güzel bir bilgi vereceğim bunu kimse bilmez. Su elementi üç tane suyun ayrı halini temsil eder.
Hı hı.
Yengeç burcu su- e, suyun su halini temsil eder.
Bak.
Akrep burcu suyun buz halini, donmuş halini temsil eder.
Vay bak çok enteresan. Balık.
Balık burcu suyun gaz halini temsil eder.
Vay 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 vay.
Yani bunlar çok güzel bilgilerdir. O yüzden de bir haritaya baktığımızda biz hani e, bir seçim anı har- haritasında o evin nemli mi, rutubetli mi, o mu bu mu, hani nereye gideceğine vesaire bunları hepsini bakabiliyoruz.
Müthiş. Tamam. Tamam.
Her şeyin bir şeyi var.
Akrepler siz buzsunuz. Buz buzsunuz siz.
Buz, buz.